O yaşayan İstanbul'un gerçekten yaşayan semtlerinden birine gideceğiz. Kameraman Hasan Sedat Yalçın arkadaşımızın görüntüleri eşliğinde sevgili Tahir İnan gitti. Benim de gençlik yıllarımda çok sayıda anımın yer aldığı, barındırdığı, yüzyıllardır yaşayan Çukurcuma'ya götüreceğiz sizi. Üst tarafı Firuzağa Cihangir, alt tarafı Tophane, ortada Çukurcuma müthiş bir yerdir. Hala bir mahalledir. Hala arkadaşlık, dostluk, komşuluk ilişkilerinin baskın olduğu bir yerdir. İstanbul'un antikacılar başkentlerinden biridir. Tahir İnan'ın bu keyifli haberi, daha doğrusu izlenimleri Çukurcuma karşınızda.
İstanbul binlerce yıllık tarihe sahip bir şehir. Her yanı, her sokağı ayrı bir güzel. Bizler de İstanbul'da tarihi sokaklarında taşıyan bir yerdeyiz. Çukurcuma'dayız. Daracık sokakları, yokuşları, antikacıları ve tarihi yapılarıyla önemli bir konum burası İstanbul'da. Sakinleri ve esnafları ise Çukurcuma'yı vazgeçilmez kılıyor.
Fatih Sultan Mehmet bir cuma kılalım çukurda diye e, mollalarından Muhittin Molla Fenari Hazretlerine e, söylüyor. Buraya bir cami inşa edelim, namazımızı burada kılalım. Zamanla dil sürçe sürçe hani çukurda cumadan çukur cuma oluyor.
Daha salaş, eskici arkadaşların, eskici büyüklerimizin olduğu bir yerdi. Daha sonra büyük marka antikacı arkadaşlarımızın gelmesiyle bugünkü popülaritesine geldi.
Çukurcuma çok mistik, farklı farklı kapıların açıldığı çok tarihi bir semttir.
Çukurcuma denilince akla tabii ki ilk olarak antikacılar geliyor. Hediyelik eşyalardan taş plaklara, kıyafetlerden mobilyalara kadar antika adına her ne varsa burada onları bulmak mümkün. Özellikle eski İstanbul'u tanımak isteyenler ve İstanbul yaşantısının bir vazgeçilmezi olan o eşyaları görmek isteyenler burada hem bunları yerinde görebilir hem de satın alabilirler.
İnsanlar tabii ki de Çukurcuma'ya geldiği zaman kendi bütçelerine, kendi zevklerine uygun her şeyi bulabilirler. Bu benim baba mesleğimdi. Babam otuz yıldan beri burada esnaf. Bana da küçüklüğümden beri bunu aşıladı. Ben de o zehri aldım yani. Antika gerçekten zehir diye nitelendirebiliriz. Ee, kana bir kere karıştım mı engel olamıyorsunuz.
Bizim gözümüze en değerli gelen eserlerden bir tanesiydi bu. Nedir bu halının farkı?
Şimdi şöyle, bu e, çift taraflı olan bir hereke halısıdır. Bu dünyada eşi benzeri olmayan bir halıdır. Her milimetresine yirmi iki irmik dokuması tekniği uygulanmıştır. doksan ile yüz, yüz yıl arası olan bir halı.
Çukurcuma'da esnaf olmak nasıl bir duygu?
Vallahi çok güzel bir duygu. Çukurcuma dediği zaman Çukurcuma İstanbul'un en eski yerleşim bölgelerinden biri.
Vazgeçebiliyor musunuz burada?
Vazgeçmiyorum. Tam böyle tam hastalıklı bir duruma geldim yani.
Buranın suyunu içtiğiniz zaman, havasını soluduğunuz zaman Çukurcuma'da başka bir yer biraz zor gelir. Yani nereye gitseniz de ayağınız sizi tekrar buraya çeker yani.
Teşekkürler.
Çayımız geldi. Şimdi burada özellikle esnaflar arasında şunu duyduk. Çukurcuma'da çay daha bir lezzetli geliyor dedi.
Eh öyle derler.
Nedir bunun bir sırrı var mıdır?
Ya her şeyden önce samimiyet ve muhabbet.
Turşu işini ben senden daha iyi bilirim.
Hayır, ben senden daha iyi bilirim. Ben!
Yahu sen daha turşu suyunun iyisi nasıl olur onu bilmiyorsun be!
Sirkeyle olur!
Limonla olur!
Sirkesiz bir halta benzemez!
Limon!
Sirke!
Bu sokaklar birçok dizi ve filme de ev sahipliği yaptı. Neşeli Günler'de onlardan birisiydi. Adile Naşit ve Münir Özkul'un başrollerini paylaştığı o meşhur Yeşilçam filmi. Belki de birçoğumuz turşuyu bu filmle birlikte sevdik. Hazır o dükkana geldik, içeri girip soralım. Gerçek turşu sirkeden mi yoksa limondan mı yapılır? Turşu sirkeden mi yapılır, limondan mı yapılır?
Turşu sirkeden de yapılır, limondan da yapılır. Ee, iki faktörde de çok güzel olduğu kesin. Ee, bize sorarsanız biz ne limon ne sirke kullanıyoruz. Hem de bu kavgaya bir son vermiş olduk. Limon veya sirke konunca turşu probiyotik değerini kaybediyor. Yani leziz oluyor ama sağlıklı olmuyor. Bundan dolayı da biz sadece kaya tuzu yapıyoruz.
Çukurcuma ve o ünlü turşucu, hamamı, efendime söyleyeyim işte camisi, mescidi, antikacıları ve benim için çok uzun yıllar sonra, bir on beş yıl geçti herhalde üzerinden, ee, rahmetli abimin hayattaki en yakın dostuydu. Selim abi, Çukurcumalı, Çukurcumalı Selim abi tekrar görmekte iyi geldi doğrusu. Eğer izliyorsa buradan e, kendisine en derin muhabbetlerimi de iletmiş olayım. En kısa zamanda gidip ziyaret etmeye gayret edeceğim. Altay